Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Uzaya çıkıyoruz. Tabii ki de uzaya çıkıyoruz. Nasıl çıkacağımızı derseniz çok kolay arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet. Şimdi o ne? Ejderhamız. Ha, bir de ejderha modu yükledim. Diğer bir ejderha modu da. Onu da gösteririm. Şimdi arkadaşlar, bakın nasıl şey yapacaksınız derseniz, nasıl uzaya çıkacaksınız diye diyeceksiniz. Uzaya çıkma modu yükledim. Şimdi bakalım burada ne varmış. Genellikle burada oluyor. Daha iyi olur. Şimdi neler varmış bakalım. Bundan önce ben bu modu denedim. Yani biliyorum nasıl olduğunu çıktığında önce. Ha bak, bu araba, bunda gerçekten üzülüyor arkadaşlar. Araba var. Şimdi bin dediğimiz zaman aman yan yan biraz daha bak, hiç gitmiyor, çok hızlı gidiyorsunuz. Biz normalde koşsak böyle gidiyoruz. O araba böyle araba. Oo. Ne diyorsun, suyun altında bile bizi atmıyor ama. Oy arkadaşlar, bu görüntü fenaymış. Ama ona biraz yavaş gidiyor tabii. Ya buradan böyle daha çıkana kadar siz olursunuz yani. Oluyor. Bu görüntü fenayı. Sonra arabamızı bırakalım. Ay git. İşte arabamızı sonra bırakalım. Şimdi asıl gerçekten o ne lan? Lan dişsiz mi? Ana gecenin öfkesi vardı. Şimdi alevli. Herhalde yanlış görmedim. Neyse. Bak buradan. Bak bu modu da birazdan bu modu nerede yükledim ismini falan göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi ondan önce birkaç güzel bir yere hazırlayalım tabii. Ya da direkt arkadaşlar koyalım mı? Ya da düzgün bir şey ayarlayalım. Bence de düzgün bir şey ayarlayalım arkadaşlar. Ha tabii ki de şunları almayı unutmayalım. Şunları alalım ki uçabilelim. Yoksa arkadaşlar uçmuyor. Normal. Neyse arkadaşlar ya. Aha bu ne? Ana bunu vallahi billahi yeni görüyorum. Aha. Bu ne lan? Arkadaşlar bunu ilk defa sizinle birlikte şey yapıyorum.
Bu ne? Bu ne peki? Bu ne o? Bu ne? Oo! Ejderha bak hele. Bu ne öyle? Vallahi arkadaşlar bunu sizin daha önce görüyorum. Daha önce görmemiştim. Videodan önce biliyordum. Ben o araba. Ha bu ne? Lan ana. Ben bunları niye görmedim lan? Oh my god arkadaşlar. Ha, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu modu nerede yüklediğimi birazdan göstereyim. Hammer. Mesela buna bir işe yarıyordur. Şimdi arkadaşlar artık uçmaya başlayalım yavaştan. Bu araba mı lan? Donkey. Yo. Evet, Donkey'nin arabası. Neyse ama bunu bırakalım mı? Hadi uçmaya geçelim. Ama bize kocaman bir alan gerekli arkadaşlar. Yoksa valla şunu alalım. Neyse arkadaşlar bize bir düzgün bir alan lazım. Bir iyi bir, ha bak burası olur. Hazır mısınız arkadaşlar? Koydum gitti. Yani o kadar da büyük gelmez de. Arkadaşlar uçamıyoruz tabii ki de. Neden uçamıyoruz deseniz. Çünkü daha yakıt koymadım. Daha üstüme eşya almadım. Üstüme eşya alıp geliyorum. Gelmiyorum tabii ki de. Şuradan arkadaşlar ben bir üstüme eşya alıp alıyordur. Şimdi arkadaşlar kaskı taktık. Pantolonu taktık. Bluzu taktık. Ayakkabı taktık. Ölümsüzlük totemini takamadık. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bu ne? Bilmiyorum. Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Bunu taktık. Bunlar neymiş? Bunları taktık. Ve durun arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yüzde bak. 1, 2, 2,5 kıyafetimiz kalıyor. Bak geri kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7,5 şey, barımız kıyafetimiz olur. 2,5 kıyafetimiz. O ne oluyor arkadan ya? 2,5'luk kıyafetimiz yeri doldurmuyor işte. Ama iyi, iyi. Şimdi ön profile geçelim. Hemen geçip geliyorum.
Evet, geçtim. Şimdi arkadaşlar bakın. Üf, çok yakışıklıyım ya. Orada göbek mi var? Ben yanlış görüyorum. Neyse, saat gündüz. Bakın arkadaşlar, şimdi uzaya çıkıyoruz. Hazır mısınız? Çıkıyorum. Saat ay çıkıyorum. Bin şunu. Bin. Dur arkadaşlar, bilmiyor. Yazık oğlum, binsene. Kapı bozuldu. Arkadaşlar, ben binip geliyorum ya. Evet arkadaşlar, bindim. Ve bunu içine göstermek istiyorum. Böyle hiçbir şey yok. Hazır mısınız? Şimdi ön sahaya geçiyorum. Ve geçtim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bunu koydum. Ve bunu da koydum. Çalışması lazımdı. Heh. Arkadaşlar, koydum ve uzaya çıkıyoruz. Uzaydayız. Arkadaşlar, uzaydayız. Evet. Biz uzaya çıkarken size abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve çıktık herhalde. Çıkıyoruz. Ana çıktık. Hemen. Video. Aha. Buradan ay. Oğlum, çıkamadık mı? Ha, bir bak oldu arkadaşlar. Şunu iyi koyalım da. Şimdi yarı yolda kalmayalım. Hadi çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Sabah yüksek. Aa, geldik. Aa, dünya arkadaşlar. Dünya. Hı.
İniyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Evet, biz de inerken arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın tabii ki de. İniyoruz. İndik. Ve iniyorduk. İndik. Arkadaşlar. Şimdi bize araba lazım arkadaşlar. Araba olmadan nasıl etrafı gezeceğiz değil mi? Aslında arkadaşlar bunu buradan ya da çıkarsak, bunu da çıkarsak, bunu da çıkarsak hasar almıyoruz değil mi? Oy arkadaşlar bir gün var ya burada ayda video çekeceğim. Oğlum. Neyse birinci sahasa geçelim. Evet arkadaşlar şimdi hani biz bunun için kazandık. Oo, dur uç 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 uç. Orada vallahi geberiyorduk. Gebermeyiz. Ana bu ne? Madem. Dünyayı patlatalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar buradan dünyaya gidilir mi? Aa, gidiliyoruz. Arkadaşlar geri dönelim. Demek ki arkadaşlar gidiyorum. Arabamı almak istiyorum. Bunları bırak. Ya da alalım arkadaşlar ya. İyi bıraktık ki. İşte ne güzel güzel gözüküyordu üstümüze. Nerede? Sonra alırız. Araba gelsin. Ve üstümüzü de şuradan değiştirelim. O bu ne? Görmedim şeyler sizinle birlikte görüyorum. Vallahi billahi kendime hayret ediyorum ya. Görmedim şeyleri görüyorum ya. Bu da mı aynı? Yo, ikisi farklı arkadaşlar. Şimdi anladım da. Bakın arkadaşlar bu Buddy. Tamam. Bu da Buddy. İkisi nasıl oluyor lan? İkisi de Buddy. Anlamadım ama.
Allah Allah. Oğlum, ay böyle miydi ya? Minecraft'ın ayı dıt gibiymiş. Burada bir tane komut yazsam direkt dünya ısınanlarım bu arada arkadaşlar. Hadi kendimizi dünya ısınlantalım mı? Sana 1900 neyse, sonuna kadar kazmak istiyorum. Nasıl duyuyoruz? Aa, o ne lan? Ananın, bu ne lan? Duydunuz mu? Silah bir şey olmaz. Silah bir şey olmaz. Sonra ayı deliyoruz. Oo, bir şey olmaz, bir şey olmaz dedik. Ayı arkadaşlar, ayı patlatacağım. Böyle bir karar aldım. Ayı patlatacağım, bir de daha aya gelmeyeceğim. Ama klasik TNT'lerimiz. TNT. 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 Arkadaşlar, bu modu göstermemi istiyorsanız, bu modu şey ismimi göstermesini istiyorsanız, tam bak bu modu ismini göstereceğim ama başta kanalıma abone olup like atarsanız, bildirimi açarsanız ve yorum yazarsanız gösteririm. Yani abone olup like atarsanız gösteririm. Yani ondan sonra göstermem arkadaşlar. Yani abone olup like atmanızı istiyorum. Lütfen 100.000 abone olun arkadaşlar, lütfen. Aa, bu ne? Arkadaşlar, buradan katman kayası var. Sumo. S.
Oğlum o ağ duruyor. Ya. Seni öldürüm oğlum. Kill. Var mısın? Oğlum ama ay parçaladık oğlum ya. Aha, güneş nerede lan? Nedir feri karanlık oldu. Dur şöyle. Arkadaşlar bunun dur, öyle yapalım da güneş gözüksün. Hemen geri nasıl uzaya çıktı dünyama döneceğim. Arkadaşlar ben bunu hesaba atmamıştım. Bu şu an diyerek giderse ben uzayda kalırsam. Bu arada arkadaşlar TP sayesinde uzaya gidebiliyoruz. Şaka şaka nasıl gidiyorum TP'ye yazarak uzaya mı gidiyorum? Arkadaşlar hakikaten bu blokların hepsini... Aa! Ben bütün komut kullanacağım. Bunu niye kullanmadım ya? Uzaydan işe yarayamıyormuş. Ben dur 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 dur. O. O. Ne? Arkadaşlar biz uzayda mıyız ayıp unuttuğumuzda? O neydi lan? Bir dakika arkadaşlar. Yoksa biz dünyada mıyız? Arkadaşlar yoksa.
Size bir haberim var. Bakın arkadaşlar. Uzay yalan mısın? Arkadaşlar bir izleyici moduna geçelim bakalım. Arkadaşlar bunlar yalan mı lan? Dur arkadaşlar bir de uzaya çıkacağım. Durun bekleyin. Arkadaşlar vallahi billahi kandıracaklar ya. Ben uzaya çıktım sandım gerçekten ya. Oğlum uzaya çıktım sandım. Beyler vallahi uzaya çıktım sandım oğlum. Peki. Orada bir tane sarı var. Ama sonuna kadar çıkacağım lan. Çıkacağım arkada sarı. Ama ya. Var mısınız lan bir de uzaya gitme? Benim ağzım oraya. Bu sefer gerçekten gideceğiz herhalde. Arkadaşlar bu sefer gerçekten gideceğiz diyoruz. Beni kandırmışlar. Sen atlasan ne olur? Bu sefer gideceğiz arkadaşlar. Elitra takacağız, tamam mı? Elitra takacağız. Güneşe doğru uçacağız. Güneşi patlatacağız. Dur.
Ama Elytra nasıl yazıyor? Ama şuradan bakın buraya. Bir tane de hava fişi var. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Sabah. Öğleni. Atlasam var ya direkt. Şaka gibi ya. İnsan var ya çok kötü olur. Evet arkadaşlar, yine erken size abone olun. Galiba bizi yo ay tekrar da yapıldı mı düşünsünüz arkadaşlar. Ne komik olur li. Hadi iniyoruz, iniyoruz ve in. Oğlum sen şaka mısın? Ama dünyada olduğumuz için bu nasıl dünyadayız? Arkadaşlar bariyer kodu yazacağım. Bariyer kodu geldi ya. Kesin bariyer. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Her yerde bariyer kodu var. Alan senin bu nasıl bir uzay çıkmış gibi oldu? Oha, her yerde bariyer. Arkadaşlar ortası bir ağzını. Nasıl bir bariyer o? Bak bunlar ne böyle lan?
He. Arkadaşlar dur, şuraya bir tane komut yazacağım. Bir arkadaşlar dünyanın ayarlarından bozduk. Çok güzel. Güneş bu tarafta doğuyor demek ki. Gün doğumu değil. Güneş nereden doğacak arkadaşlar? Evet arkadaşlar, dünyanın ayarlarından bozduk. Onun gündüz olmuyor. Evet. Buradan uzaya çıkabiliriz. Arkadaşlar galiba dünyanın ayarını bozduk. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Yani uzaya çıkıyoruz. Sonra uzayın ayarlarından bozarsanız, ayın ayarından bozarsanız şey oluyor. Yani bir de aya çıktığınız zaman ay çıkmış gibi olmuyorsunuz. Bir de ayın ayarını bozmayacağım arkadaşlar. Ha, oyundan attı galiba. Bu ayın ayarını oynamayacağım. Oynarsam arkadaşlar. Aa, bunlar nedir bu? Oynarsam işte böyle pörtün oluyor. Bunun için biz ne etsek böyle ay çıksak yine olmuyor. Ve aya çıktığımız zaman zaten katman kayasıyla şeyiyle uğraşıyoruz bariyer. Bunu böyle koyalım. Evet arkadaşlar, aya tekrardan çıkıyorum. Bir videomuzun sonuna geldik.
Bir videomuzun sonuna geldik. Dur, şu kaskı da çıkart. Bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Cerenimo. Görüşürüz. Cerenimo.